Dünya borsaları Amerika teknoloji hisselerindeki satış sonrası toparlanmaya çalışıyor. Zayıf Euro bölgesi istihdam ve Almanya sanayi üretimi verilerine rağmen Avrupa borsaları haftaya yükselişle başladı. Başkan Trump'ın Çin ile iş yapan şirketleri tehdit etmesine rağmen Çin hariç Asya hisselerinde ve Amerika vadelilerinde bu sabah yukarı yönlü bir seyir görüyoruz. Türkiye hisseleri dünyadan pozitif ayrışmayı sürdürüyor. Doğu Akdeniz'de Yunanistan ile gerginliğin artmasına rağmen gelişmekte olan ülkeleri üç gündür yeniyoruz. Türk lirasının değer kaybetmeye devam etmesine ve B B D K'nın ihtiyaç kredilerinin vadelerini kısaltmasına rağmen banka hisselerinin günü yükselerek kapatması piyasanın güçlendiğini gösteren pozitif bir sinyal. Amerika vadelileri ve Asya hisselerinin seyri Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Perşembe günkü Avrupa Merkez Bankası toplantısı öncesinde önemli bir haber akışı beklemiyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.